Mülteci karşıtlığının bence Türkiye'deki temel şeyi, motivasyonu İslamofobiya. Yani bu mültecileri düşünün, Suriye'den değil de Bulgaristan'dan gelmiş olsalardı aynı kesimler aynı tepkileri gösterirler miydi? Yani Türkiye'de zaten Suriyelilere veya Orta Doğu'dan gelen mültecilere verilen tepkilerle uzun yıllar boyunca kendi halkına verilen tepkiler arasında bir paralellik yok mu? Ben görüyorum yani.
Peki sorayım o zaman, şöyle bir şey var.
Yani göbeğini kaşıyan adam.
Balkanlardan gelenler Türk diye addediliyor.
Evet.
Yani bu <laughs> sanki genetik olarak bir şey yapılmış gibi, test edilmiş gibi.
Evet.
Ama Suriye'den gelenler öyle değil diye Twitter'da
Evet. Çünkü bence yani belki biraz abartılı bir yorum olabilir ama Türkiye'de
bu şekilde ele alıyor çoğunluk. İYİ Parti'nin tabanında, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi tabanında da var.
Osmanlı'nın yönetici kesimi Rumelili'ydi. Türkiye Cumhuriyeti'nin de kurucuları Rumeli. 1950'den sonra Rumeli ile Anadolu arasındaki denge Anadolu'nun lehine kaydı. Yani Suriyelilerin buraya gelmiş olması Anadolu'nun daha da ağırlığını hissettirmesi demek. Yani Rumeli'den gelmiş olsaydı o belli kesimden insanlar onlara tepki göstermezlerdi. Bu sebepten dolayı yani Türkiye'de hani birçok kutuplaşmadan bahsediyoruz ya, böyle bir kutuplaşma da var bence. Anadolu ve Rumeli diye.
Öyle mi Yusuf Bey?
Ya bakın mesela CHP'nin oy aldığı yerlere bakın.
Yani
Dış Anadolu diyebileceğimiz yani Ege ve sahil kesimi, öyle değil mi? Ve Trakya. Yani Rumelilerin ağırlıkta olduğu. Yani burada insanlara itham etmek için söylemiyorum. Politik bir tespit olarak söylüyorum ben.
yok, tespitiniz şöyle doğru.